Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere ilginç bir harita paylaşacağım. Gerçekten çok ilginç bir harita bu. Ben bu haritayı esasında yakında bu birkaç hafta içinde açacağım kriminal astroloji sınıfında paylaşmak üzere hazırlıyordum. Ama memleket meselesi olduğu için bunu sadece sınıfta değerlendirmek istemedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. O nedenle bugün bu videoyu yapıyorum. Şimdi öncelikle dersler demişken onun bir açıklamasını yapayım. Şu anda müfredatı hazırlıyorum. Birkaç güne kadar başlangıç tarihini anons edeceğim. Yani bunun e, tarihi anons etmemin gecikmesinin iki nedeni var. Birincisi, kriminal astroloji kitabını e, bu hafta baskıya giriyoruz. Bandrol başvurusunu yaptık. E, yani her şey hazır. Şu anda matbaada. E, bu hafta baskısını yapıyoruz. Herhalde bir, bir hafta on güne kadar büyük ihtimalle sadece hepsi burada nokta com'da satışta olacak. E, dersler için kitabı beklememin nedeni derslerde e, not dağıtmayacağım. Kitap üzerinden çalışacağız. Çünkü kitapta ben adım adım kriminal astrolojiyi nasıl kullanabilirsiniz, nasıl tespitler yapabilirsiniz bunu anlattım. Bu kursta tabii daha derinine ineceğiz kitaptakinden. Yani kitabı rehber olarak alacağımız için önce kitabın basılmasını beklemek istedim. E, bir onu bekliyoruz. Bir de benim e, yani pazartesiden cumaya bir işim yok. Vardiyalı çalışıyorum. Hem gece hem gündüz çalışıyorum. O nedenle onu bir türlü denk getiremiyorum. Şimdi bu dört haftalık bir kurs olacak ama e, dört derste haftanın aynı gününde olmayacak. Mesela atıyorum birinci ders çarşamba gecesi işlediysek e, ikinci hafta belki o işte cuma gecesi olacak ya da pazartesi gecesi olacak. Yani bilemiyorum. Bunu, bunu ayarlamaya çalıştığım için biraz gecikiyor ama kitabın piyasaya çıkmasıyla startı vereceğiz. O nedenle eğer açacağım bu kursla ilgileniyorsanız açıklama kısmına ben e-mail adresimi yazacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar detayları için. Gününü de hem Instagram hem Twitter hesabından hem de buradan size duyurusunu yaparım eğer ilgileniyorsanız. Şimdi Eşref Paşa'ya dönersek arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Şimdi bir takım iddialar var. O iddialarla ilgili e, kendimi suçlanmamak için biraz kendimi garantiye almak istiyorum. Dolayısıyla e, şunu e, göstereceğim size. Yani Google'a girip de Eşref Bitlis'i kim öldürdü diye yazdığınız zaman karşınıza hemen bakın çıkanlar işte Eşref Bitlis'i MİT öldürdü diyorlar. Ondan sonra e, Yine bakın MİT öldürdü. Sonra JITEM öldürdü. Ondan sonra e, işte Eşref Bitlis neden Amerika'nın hedefi oldu diye haberlerle karşılaşıyoruz. Yani dolayısıyla Eşref Bitlis'in ölümünde iki tane suçlu var. E, yani biri Ankara, biri de Amerika. Bunu aklınızda tutun. Buraya daha sonra döneceğiz. E, Amerika olmasının nedeni de şu e, mevzu, biliyorsunuz. E, hatırlayanlar hatırlar. E, Eşref Bitlis İncirlik üstünden kalkan Amerika uçaklarının P K K'ya yardım dağıttığını e, tespit etmişti. Dolayısıyla da bununla ilgili konuşuyordu ve bunlar hemen ardından nasıl olduysa kazaya kurban gitti. Yani e, o dönemde gerçekten de terörün durmaması için çok yoğun bir çaba harcandı. <laughs> İlginç bir şekilde çok acı kayıplar verdik. Ben Etli, e, Eşref Bitlis Paşa'nın da bu acı kayıplardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve haritası da çok enteresan. E, enteresan bir şehit haritası, öyle diyeyim şimdiden. E, ilginizi çekeceğini düşünüyorum. E, o nedenle isterseniz şimdi hemen bir haritaya gidelim. Ne yapacağız? Haritada şunun e, izlerini arayacağız. E, Amerika ve Ankara'nın bu işte parmağı olabilir mi? Bu bir kaza mı yoksa suikast mi? E, başka neler olabilir? Yani bir bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdi haritayı açtık. Önce Astro nokta com'da başlayacağız. Bir ara bir Solar Fire'a geçeceğim. Hmm. Nereden başlayalım? Tabii ki de A S C'den başlayalım. Şimdi A S C'yi burada İkizler Burcu'nun kestiğini düşünüyor, gö-, görüyoruz. Dolayısıyla Eşref Bitlis'i Merkür temsil ediyor. Ve D S C'yi de yay kestiği için şüphelimiz de Jüpiter. Şimdi burada zaten dakika bir gol bir, e, hemen burada Jüpiter'in e, şüpheli olması. Neden derseniz, çünkü arkadaşlar neticede e, hani Amerika şüphelilerden biri ya, D S C'yi yay kestiği zaman zaten farklı kültürlerden bir şüpheli arıyoruz e, öncelikle. Dolayısıyla burada böyle bir enteresan bir vurgu oluyor şüphelerimize. E, Merkür'ü de burada Balık burcunda görüyoruz. on altı derecede ve Lilith'le kavuşumda. Yine çok enteresan çünkü e, Nep-, Neptün ve balık enerjisini düşünün. Bu sürekli tekrarladığım bir şey. Bu bir kurban olma enerjisidir. Kurban olmaktır. E, Lilith'le birlikte olduğu zaman Merkür, bunu da nasıl değerlendirebiliriz? Bir entrikaya kurban olmak. Bunu bu şekilde e, değerlendirmek yanlış bir yaklaşım olmaz. Şimdi burada e, mesele vatan meselesi. Neden vatan meselesi? Neden bir şehitlik haritası bu? Şehadet haritası bu. Onu size e, açıklayacağım. Şimdi bakın. Burada A S C'yi yirmi sekiz derecenin kestiğini görüyoruz. Ve e, Ve I C noktasını da dört derecenin kestiğini görüyoruz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. yirmi sekiz derece yengeç derecesidir. dört derece de yengeç derecesidir. Yani burada e, biz ne görüyoruz? Burada bir e, vatan vurgusu görüyoruz şeyde, e, derecelere baktığımız zaman. Yani I C olayı, I C noktası olayın kökünü e, bize gösterir. Olayın sebebini bize gösterir. Burada dört derece olduğunda bir vatan diyor. E, A S C mağduru temsil ediyor. Ne demek oluyor? Vatan demek oluyor. E, orada bir de Mars var. Mars'a bakıyoruz. Mars da yengeçte saldırıda, saldırı, vatan için, vatan uğruna, vatan sebebiyle bir saldırı gibi bunu okuyabiliriz arkadaşlar. Şimdi başka neye bakabiliriz? Şimdi göstergelere kabaca baktık. Bir de şeye bakalım. E, Ay'a bakalım, yardımcı göster göstergemiz. E, Ay'ı da burada on üç derece, o, ne yaptım? Bir dakika, pardon. E, Ay'ı da burada on üç derece Oğlak'ta görüyoruz. Burada bakın bu Nik- Nikola Stojanovic'in derece teorisinin nasıl çılgınca çalıştığını görüyoruz aslında arkadaşlar. Ee, onu da yine kitabında e, açıklamalarıyla yazdım. Nikola Stojanovic'in derece teorisi natal haritalarda da horari haritalarda da çok çılgın bir şekilde çalışan bir teknik, teori değil teknik yani. E, ama adı öyle kalmış, derece teorisi diye. E, şimdi bakıyoruz burada ay on üç derecede. on üç derece koç derecesidir arkadaşlar. Koç nedir? E, askerdir. Yani Mars askeri temsil eder ve Oğlak'ta olduğu zaman e, bunu rütbeli bir asker olarak düşünmek hiç yanlış bir yaklaşım olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla yardımcı gösterge de burada rütbeli bir asker. Eşref Paşa'nın ikinci göstergesi de mağdurun rütbeli bir asker olduğunu onaylayan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Vatan meselesi dedik, rütbeli asker dedik, entrikaya kurban olmak dedik. Ee, ondan sonra başka ne dedik? Ee, Amerika ve e, D S C'yi yayın kesmesi, yabancı kültürlere odaklanmak ve Mars'ın da yengeçte olması vatanla ilgili bir sebepten dolayı e, saldırı dedik. E, şimdi burada bir de neye bakıyoruz? sekizinci eve bakıyoruz. Burada sekizinci evde e, şey yapıyor. E, Uranüs ve Neptün'ün tam parti kavuşumda olduğunu görüyoruz. Şimdi burada bu ölümle sonuçlanan, yani tırnak içinde söylüyorum, kazanın üzerindeki sis perdesini düşündürtüyor bana bu şey, bu dizilim. Şimdi hem sekizinci evdeler, sekizinci ev neydi? Yani ölüm e, ve akrep, akrebin evidir. yirmi derecede akrep derecesidir. Enteresan bir şekilde yani şaibeli, burada bakın Neptün şaibe, e, ondan sonra e, kaza Uranüs, şaibeli ölüm, pardon şaibeli kaza ve ölüm sekizinci ev ve yirmi derece akrep dereceleri. Şaibeli bir kaza ile ölüm vurgusunu da burada bize gösteriyor. Ondan sonra e, şeye geçeceğim. E, şöyle Solar Fire'a geçeceğim. Burada biraz bir orta noktalara bak, bakmak istiyorum. Onlara bir dikkat çekmek istiyorum. E, şimdi bakın, yani bu e, ölüm haritalarında genelde Mars Plüto orta noktasını kontrol ederim. Ee, burada bakıyoruz on yedi derece Başak Burcu'nda görüyoruz Mars Plüto orta noktasını. Yalnız şu var burada, Solar Fire tabii ki de yakın orta noktayı gösteriyor. Şimdi yakın orta nokta ne? İki gezegenin daha yakınındaki orta noktadır. Ama bunun tam karşısı, yani on yedi derece Balık Burcu'nda da Mars Plüto uzak orta noktası vardır. E burada on yedi on altı derecede ne var? Bakın Merkür var. Yani mağdur. Eşref Bitlis'in göstergesi olan gezegen Mars Plüto, yani e, ölümcül saldırı ya da hani Plüto'yu derin güç, mafyatik güç, derin devlet gibi hani düşünürsek, saklı olan, gizli olan ve Mars'ta saldırı, işte bu orta noktada Merkür'ün kavuşumda olması çok enteresan bir durum arkadaşlar. Ve bir diğer enteresan orta noktada ne dedik? Ortada bir entrika var dedik. Yani Lilith. Ve ölümcül bir entrika var. Yine Plüto ve Plüto Lilith orta noktasını da burada on dokuz derece Oğlak'ta görüyoruz bakın. Neyle kavuşumda? Neptün, Uranüs e, kavuşumuyla kavuşumda. Yani burada e, bu hani şaibeli ölüm dedik ya, şaibeli kaza sonucu ölüm ve bir de entrika sonucu ölüm orta noktası kavuşum yapmış oluyor. Bunun da çok enteresan bir e, dizilim olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. E, Başka neye bakabiliriz? Deklinasyonlara bakacağız birazdan ama tabii daha asteroidlere gelmedik. Yani şimdi asteroidler için astro nokta com'a geri dönelim. Burada asteroidler e, söz konusu olduğunda mesela düşünelim hangi asteroidleri kullanabiliriz? Bir defa Amerika'yı ve Ankara'yı kullanırız. Neden? Çünkü zaten onlardan şüpheleniyoruz ya, şüphelilerden biri e, bunlar. Bunun yanında neyi kontrol edebiliriz? Mesela e, Nemesis'i kontrol edebiliriz. E, düşman demek. Sonra kesinlikle kontrol edilmesi gereken böyle banko bir asteroid var bu tür durumlarda. Silentium neydi? Silentium susturmak için işlenen cinayetlerde hiç daha şaşmadı arkadaşlar. Bakın bunu da size hiç kimse söylemez. Bu konuda da çok iddialıyım. Çünkü bu asteroidin bugüne dek kullanıldığını hiç görmedim. Ama susturmak üzere işlenen cinayetlerde o kadar çılgın bir şekilde çalışıyor ki inanamazsınız. O yüzden Silentium Banko. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Ve ondan sonra bulduğum bir tane daha asteroid var ama onu sona bırakacağım. Çünkü o çok enteresan bir asteroid. Ve bunun yanında bakmak istediğim, size göstermek istediğim bir şey daha var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada on dört derecede şeyi görüyoruz. Jüpiter'i görüyoruz. Bakın burada bir sabit yıldız var. Ee, şuradan onu bir ekleyeyim. Önce bir onu göstereyim size. O sabit yıldız da şu Algorab. Şöyle kavuşumda olduğunu görün de. Algorab neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Terör saldırısı, suikast demek. Ve çok enteresan bir şekilde şüphelinin göstergesi Jüpiter Algorab sabit yıldızı ile kavuşumda. Ve aynı tarihlerde biliyorsunuz e, bu on yedi Şubat, yirmi bir Şubat mıydı? yirmi Şubat, yok Ocak mıydı? E, Uğur Mumcu'nun Ocak ayındaydı. Uğur Mumcu'nun suikast haritasını da inceledim ben. Çok enteresan bir şekilde onun suikast haritasında da yükselen ikizlerdi. Ve bakın bir gazeteci ikizler ve şüpheli Jüpiter'di. Ve o dönemde Jüpiter yine hala Algorab yıldızıyla kavuşumdaydı. Yani bunu da bir dipnot olarak size söylemiş olayım. Asteroidlere dönelim. Buradan teker teker ekleyelim. Şimdi ben numaralarını not aldım. O yüzden listeden size şey yapmayacağım, aramaya çalışmayacağım. Şimdi dokuz yüz on altı Amerika'nın numarası. Amerika asteroidinin. bin dört yüz elli yedi Ankara asteroidinin şeyi, e, numarası. yüz yirmi sekiz Nemesis arkadaşlar, düşman. Ve ondan sonra Silentium en önemlisi beş bin yedi yüz on. Silentium'u unutmayın. Silentium her zaman aklınızda kalsın. Ve bir tane sürpriz bir asteroid var. Dediğim gibi onu en sona. Bakalım neredelermiş. Aa, bakın Silentium nerede? sekizinci evde. yirmi altı derecede. Oo, bakın Ankara ile Amerika neredeymiş? Birinci evde. Birinci ev bize neyi gösteriyordu? Mağdurun karşısına kim çıktı? Ne çıktı? Çok enteresan bir şekilde Amerika ve Ankara çıkmış ve Silentium asteroidi ne hikmetse ikisine de karşıt. Görüyorsunuz değil mi? Ve burada mesela ben asteroidlerde beş dereceyi en fazla orb olarak alıyorum. Burada altı derece. Hadi diyelim ki zorlama. Hani çok mu zorlamış olursun? Tamam, zorlamayalım. Bunu kavuşum olarak kabul etmeyelim. Bu Uranüs-Neptün kavuşumuyla kabul etmeyelim. Bakın deklinasyonda neyle karşılaşacaksınız? Deklinasyonda Silentium asteroidini yirmi üç derece güneyde görüyoruz. Bakın Uranüs nerede? yirmi iki on sekiz güneyde. Yani bu tam partil kavuşumdan daha güçlü bir enerji arkadaşlar. Bunu da çok fazla kullanmıyorlar ama paralel dizilim kavuşumdan çok daha kuvvetli bir enerji. Dolayısıyla burada bu kaza, kaza ya bu şey, ölümcül kaza ya Uranüs, Silentium susturmak için ölümcül kaza ve şaibeli bir kaza Neptün. Sis bulutunun içinde böyle yalanlar var ortada falan filan. Düşünün yani bunları. Ondan sonra mesela e, dediğim gibi yani ilginç bir şekilde Amerika ve Ankara'yı burada görüyoruz. Ve sonra Nemesis'e geliyoruz. Nemesis yirmi üç derecede, yani bunu Jüpiter'le kavuşumda kesinlikle sayamayız. Ama burada yani Nemesis'le ilgili enteresan olan konu, hani derecesine bakarsak yirmi üçüncü dereceler kova derecesidir arkadaşlar. E, kovanın yöneticisi ne? Uranüs. <laughs> Yani burada Uranüs çok etkili bu haritada. E, Silentium'la olan e, paralel diziliminden dolayı işte Neptün'le kavuşumu, sekizinci evde olması vesaire ve olayın özüne bakıldığı zaman Uranüs burada önemli bir rol oynuyor bu e, suikastte. Artık kaza demiyoruz herhalde. Bilmiyorum, siz demek <laughs> istiyorsanız deyin de ben diyemiyorum yani. Bu suikastte önemli rol oynuyor ve ilginç bir şekilde Nemesis de Uranüs'ün e, yönettiği derecede yer alıyor arkadaşlar. Yani e, buraya kadar gelince gerçekten de bunun kaza olduğunu düşünmenin çok büyük bir saflık olduğunu düşünüyorum ben. Ee, sonra mesela bir dakika deklinasyonlara bakalım. Hani Uranüs'ten başka, Uranüs Silentium'dan başka mesela Mars sınır dışı, sınır dışında bir Mars var. Ee, yani kontrolsüz çalışıyor, biraz da kanunsuz çalışıyor. Yani burada da yine saldırının e, Nasıl diyelim? Yani e, evet, kontrolsüz kontrolsüz Mars, e, kanun dışı bir Mars. Dolayısıyla kaza mı? Değil. Yani bence değil. Öyle diyeyim. E, ve Ay'ı da Neptün'le paralel görüyoruz. Uranüs'te de paralel. E, Ay neydi? Eşref Paşa'nın yardımcı göstergesiydi. Yani burada işte o şaibeli kazanın içinde Ay'ı da görüyoruz. Bunun yanında bakıyorum başka var mı? Hmm, bakın çok enteresan. Ee, burada şöyle bakın Plüto'yu beş derecede görüyoruz. beş nokta sıfır ikide görüyoruz ve Merkür Eşref Paşa'nın e, göstergesi beş nokta on iki. Plüto ile yine burada da paralel dizilimi bize neyi gösteriyor? Ve tabii ki de Jüpiter de orada. Bakın şüpheli dört nokta on. Yani aralarında şüpheli ile arasında bir derece var. Plüto ile neredeyse dakikası dakikasına e, paralel hizalanmış. Burada da olayın özünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şüpheli Jüpiter, Plüto, e, bu işte bir derin gizli düşmanlık ve olayın kurbanı Eşref Paşa'nın göstergesi paralel olarak hizalanmışlar. Yani burada bakın birbiriyle alakası yok gibi görünüyor. İşte terazide, e, balıkta. Gerçi bir yüz ellilik açı var burada ama yani e, ama buradaki dizilim çok daha güçlü. Ama burada çok enteresan bir dizilim daha var. Onu neredeyse unutuyordum. İyi ki hatırladım. Şimdi bakın şu harita, bu olay haritası içteki ve e, dış çemberde e, bu olayın antisyası, yani yansımaları arkadaşlar. Bakın yansıması nereye düşüyormuş? Jüpiter nerede? Bakın on beş derece balığa düşüyor. E, olayın şüphelisinin göstergesi. on altı derece balıkta ne var? Merkür var. E, dolayısıyla Merkür'ün yansıması da on üç derece teraziye düşüyor. on dört derece terazide ne var? Jüpiter var. Yani burada bakın hem antisya olarak hem de deklinasyon olarak şeylerin, haritanın mağdurunun ve şüphelisinin hizalandığını ve birbirine yansıma yaptığını görüyoruz. Yani bu gerçekten de çok derin bir harita. Ve en son, şimdi düşünüyorum bir şey unuttum mu? Bir şey unutmadım herhalde. Evet ve en son, hani en sona bırakmak istediğim hmm, asteroide geldik. Bu asteroid ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu, bu asteroid mesela kitapta yok. Yani bunu listeye eklememiştim. Kodu bin beş yüz seksen iki. Adı da Martir. Martir ne biliyor musunuz arkadaşlar? İspanyolca'da şehit demek.
Bakın Martir nerede? Görüyor musunuz? Ufukta yükseliyor olay anında. Olay anında şehit asteroidi yükselirken bir kaza oluyor ve rütbeli asker, bunu açıklamıştım, rütbeli asker şaibeli bir şekilde susturulmak üzere bir kazaya kurban gidiyor. Bir entrikaya kurban gidiyor. Şüphelilerin Amerika ve Ankara olduğu bir e, bir takım konuşmalar yapılıyor ve enteresan bir şekilde şüpheliyi Jüpiter temsil ediyor. Suikastleri temsil eden sabit yıldızla kavuşumda sonra da oturup buna diyeceğiz ki e, Allah rahmet eylesin Eşref Paşa kazaya kurban, kurban gitti. Siz istiyorsanız düşünün, ben düşünmüyorum açıkçası. E, yani çok enteresan bir harita olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Gerçekten de ben çok etkilendim bu e, haritadan. Esasında bir yandan da üzüldüm. Neye üzüldüm? Çünkü kitabı baskıya verdiğim için esasında bu harita kitapta olmalıydı diye düşündüm. Ama en azından videosunu yaptım. Yine de sizinle paylaşmış oldum. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım sizler de bir takım fikirler edinmişsinizdir bu olayla ilgili. Şimdilik benden bu kadar. Videonun sonuna Kriminal Astroloji kitabımın tanıtımını ekleyeceğim. Dediğim gibi piyasaya çıkacağı tarihi çok yakında size duyuracağım. Kursun tarihini de çok yakında duyuracağım. Yani onun çalışmalarını yapıyorum artık. Son dönemece geldik. E, o nedenle takipte kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. E, sevgiler hepinize. Hoşça kalın arkadaşlar.